Pazarcık'ta yarışma son devam ediyor. Çocuklar mutlu, herkes eğleniyor. Diyoruz ki kızlarımız yıldız, gökyüzünde her daim parlasın. Erkeklerimiz de aslan gibi her yerde kükresin. O zaman ne diyoruz? Yıldız! Çok güvendiler kendine ama bu güvenin sonu oyunun sonunda daha çok belli olacak. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır. Seviyoruz sizi ya. Ne yapalım, elimizde değil. Kanka. Evet. Diyoruz ki seviyoruz onları.
Evet, seviyoruz.
Çok seviyoruz sizi.
Çok seviyoruz, evet.
Pazarcık bizi seviyor mu? Pazarcık bizi seviyor mu? Gerçekten Tiyatro Gilima ne demek?
Çocuklara güler yüz demek.
Güldürmeye devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Şimdi erkekler arasında.